Biz bu adamların orasında da yapamayacağız. Biz bu adamların orasında da yapamayacağız. İçeriden de gelse, içeriden de gelse, nereden gelirse gelsin.
Tabii canım, Allah bura Muz Cumhuriyeti mi ya?
Didim Belediye Başkanımız Deniz Atabay'a mevcut bir saldırı e, yapıldığını bilgisi e, var bende. E, sağlık durumu genel olarak iyi. E, Aydın Valiliğimiz, e, Didim Kaymakamlığı, Aydın İl Emniyet Müdürlüğü ve Didim İlçe Emniyet Müdürlüğü yetkililerimiz gerekli çalışmaları yapıyorlar. Önümüzdeki saatlerde herhalde failler de e, tarafımıza iletilecek. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak belediye başkanımızın tüm kadroyla yanındayız. Bugüne kadar hiçbir illegal işlere pabuç bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağımızı buradan beyan ediyorum.